Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa! Bir yerden tanıdık geliyor ya müzik sesi. Ay! Bunu Ahmet atmamış mıydı? Burada ne iş var bunun? Allah Allah! Buraya kim koymuş tekrardan? Ay! Buradan ses geliyor. Cık, banyodan geliyor ses. Hii, kim var acaba? Açayım bakayım kim varmış? bu yine gelmiş. Şibili doğup. Ay senin burada ne var yine? Sen mi koydun bunu buraya? Hemen Ahmet haber vereyim çocuklar haber vermeliyim. Ay Ahmet. Ahmet çocuklar. Çocuklar banyoda kim var? Tahmin edin bakayım. Şibili. Evet Şibili geldi. Şibili nasıl doktor. Gelmiş? Ya bu sefer tek gelmiş. Arkadaşını getirmemiş. Yok, nasıl gelmiş o şimdi? Ya bilmiyorum seni şekerleri almış. Oraya koymuş şeker kutusunu. Çocuklar. Atmıştım ben onu çöpe. Olacak. Ya. Boy, baba atmadın. onları mı aldı? Ya. Aldığı. Ben ben koymadım. Ben ya. atmıştım çöpe. Kesin bunlar koydu. Yok galiba A o aldı. Ben, o almış, ben, almış koymadım. koymuş olabilir ya, Ahmet. Aman aman. Gelin bakın nasıl koyacağız ya biz onu yine. Ay bir görseniz bu bir sefer ki daha çok çirkin. Anladım, ben buraya koymadım ben çöp atmıştım. Biz de Ben tuvalet... Dur, dur bir dakika koydum tuvaleti ya. Evet i̇çeride Ahmet. Mi şimdi? Evet içeride. Galiba bunu kendisi koydu. Bir bakalım gel bakayım. Çekin şöyle kenara durun. Gel bakalım gel bakalım. Ben... Gir bakayım. Orada mı? Bak sesleri duyuyor musun? Nasıl bir koku ya. Ahmet gördün mü? Bak bak ne yapıyor? <laughs> Kafasını bak bak çıkartıyor. Da, çirkin, içine. Da, Ay pislik ya. Aa, Kapat ya. kapat kapat. çocuklar Ahmet. Pilav kuralım gel. Gel pilav Hadi gelin şuraya bakayım karşıma geçin. Ne kurabiliriz? Ne yapabiliriz? Düşünün bakalım. Buldum. Hadi benim içim. Lan dur. Hayır Hülyesi. Hülyesi. Hülyes Girme be Hülyes Hülyesi. Hülyesi girdi. Aa girdi Hülyesi. Ahmet içeri girdi. Ne yapacağız? Ya bu çocuklar neden söz tutmaz böyle ya? Şimdi, top, şimdi onu ne yapıyor Allah bilir. Anne bak açılmıyor. Dur kızım bir. Onu ya. açamayacağız da bir plan düşünmemiz lazım. Hadi ne yapabiliriz Ahmet had düşün düşün. Aa, evet. Bizim arkadaşımız kimdi? Goril. Onu çağıralım. Anca onun hakkında bizim güzel hadi. arkadaşımız. Tamam eliyle tutuşalım o zaman çağıralım. Goril hadi arkadaşımız. Ya, arkadaşımız. Goril ya, goril ay. gel buraya. hadi Evet arkadaşımız goril geldi. Ay ya bu Ama biraz yaşlanmış ya. mı? Hı, uzun süre görmediğimiz için kalınmış bayağı ya. Geçti yoksa ne? Aa hoş evet, geldin. Gel, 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 gel. İş bulduk. Ne oldu beni dedin? Çağır zar. Şebini de Julius'u et onu kurtaralım. Ya öyle mi? Tamam evet. tamam o benim işim kurtarırım tabii ki. Ay şu şimili toplar da hiç sevmiyorum ya, her yerden çıkıyor. Yalnız içeri çok kötü kokuyor. Çok kötü aynen. Polis oradan çekip alalım, onları şuna hap, hapsedeceğiz tamam mı? Olur olur o benim için. Çekilin bakalım şöyle kenara da geçeyim yoksa sizi ezerim ha. Bütçem büyük benim. Hadi bakalım gireyim şuraya da ama beni gittir de öyle gireyim. Giremiyorum yaşlanmışsın hadi, hadi. vur bakalım. oradaymış la. Fatma, Fatma Hulusi kaldı. Hulusi çağır çıksın. aç aç kapıyı hemen çıkın. Gel, gel Hülisi, gel gel, Hülis gel. Gel, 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 gel. Kapat kapat ikisi bir dövüşsünler bakalım kim kimi yenecek tamam mı? Hadi Ahmet elindekini yapacak mısın? İçini hapsedecek ki goril. Hadi bakalım. At bakalım. Oo tamam. Ay kavga ediyorlar. Evet. Oo. Bekleyelim bakalım. Ha, goril. Galiba goril yok edecek. Hii, çocuklar duyuyor musun siz? Dur bakalım mı kapıyı? Aç bakalım, bekle gitti. Yok. Gitti galiba, açın bakalım. Ha. Gitmişmiş bile. İkisi de gitmiş. İkisi de mi gitmiş? Evet. Aa, Kemal diyor. Bak şunun içine hapsolmuş. İkisi de mi hapsolmuş? Ha. Gorili çıkar. Ay, gorili bizim gorilde mi hapsolmuş? Ha, gorili çıkarak şey, mı baba? Girli çöp çıkartmıyor. Tamam, orada içeri de çıkartalım. Gelin. Bir daha ben bizden habersiz tuvaletine gitmiyorsun. Bir daha söz tut. Tamam, bana örtün gelin. Hadi Oo, geçin o, bakalım. O daha dönüyor. Aa, içinde. Ay kalk ediyorlar içinde. Bak, bak, Aa, tut tut tutun tutun. Ay tut tut, tut. Ay, tutun, çocuklar tutun. Ay kaçmasın tekrardan. Çıkmasın çıkmasın. Aa, görüyor musun şunu yaramazlığına. Buradan azıcık bizim arkadaşımız çıksın. Hadi bakalım aç. Çık Gore. Ah. Doldu Ahmet doldu. Çık, Ay. Çık Çıktı da o Şibili Şibili top çıkacak. Hadi çocuklar kapatın Şibili top çıkacak. <laughs> Kapattı. Tamam. Zahmet Goril orada çıktı bak. Ay Gorilci hoş geldin tekrardan. So... Ne yaptın? Yedi değil mi? Onu hapsettin. Aa... Aa. Şimdi benim işim bitti. Şimdi gidiyorum. Hadi tekrar da beni yollayın bakalım. Hadi bay bay Goril. Yaşırız. Hadi bakalım.